O bizim canımız, kalbimiz, her şeyimiz. Gece gündüz Muğlaspor'la birlikte yatan, birlikte kalkan ve bize desteklerin en iyisini veren kardeşimiz, Muğla'lımız. Onunla her zaman gurur duyuyoruz. Ve Muğla'mızın güzide mi diyeyim artık en iyi performans gösteren bir iş adamı kardeşim, kendisiyle geç de olsa tanışma fırsatı buldum ve kendisinden o konuda çok teşekkür ettiğimi ve kendisine bize olan manevi ve maddi hiç önemli değil, kalben bizlerle birlik olan işletme sahibi, işletme firmanın sahibi olan Mustafa Ercan Bey'e huzurlarınızda tekrar teşekkür etmek istiyorum. Bizlere güç verdiler, onur verdiler. İnşallah Muğla Spor'umuz için, Muğla Spor'umuzun için ve Muğla için daha iyi hizmetler herhalde sunmakta. Biz de Muğla Sporlar olarak kendisine teşekkür ediyoruz. Evet başkanım, buyurun, ben <laughs> çok böyle şey değilim ya.
Tamam.
<laughs> Buyurun başkanım.
Evet. Sayın Başkanım, Muğla Spor'umuzun başkanı ve değerli yöneticileri. Artık Kars doğumlu Muğlalı sevgili Muğla'mızın değerli iş adamlarından Mustafa Ercan. Bugün Muğla Spor'umuzun hepimizin ortak değeri 54 yaşındaki tüm Muğla'nın birleştiği siyaset üstü bir marka Muğla Spor'umuzun sponsorluk anlaşması nedeniyle bir araya gelmiş durumdayız. Mustafa abimiz yaptığı işlerle beraber artık Muğla'da ve bu topraklarda tabii ki belli bir iş yapıyor. Bunun karşılığında da belli bir sermaye ediniyor, para kazanıyor ve daha da çok kazansın. Ama en önemlisi bu topraklarda kazandığı parayla beraber belki 1000'e yakın kişiye istihdam sağlıyor, iş veriyor ve bu 1000 kişiye beraber de her aileye 3-4 kişi sayarsan 3000-4000 kişi bu sayede Muğla'da geçimini sağlıyor.
Kendisi sosyal yönde aktif birisi. Muğla Mermerciler Derneği'nin de başkanlığını yürütüp ve mermercilikte yaşanan sıkıntılarla, problemlerle de gerekse hükümet olsun, gerekse belediyeler de olsun. Bu noktada da mermercilerin yaptığı işlerle ilgili, yaşadığı sıkıntılarla ilgili dernek olarak da çalışmalar yürütüyor. Yani sosyal olarak bu işlerin içinde bulunuyor. Kenarda çekilip de sadece ben işime bakarım demiyor. Gerçekten artık Kars doğumlu Muğla'da hemşehrimiz olarak, Muğla sevdalısı olarak hepimizin ortak değeri olan Muğlaspor için de elini taşın altına koymuş, ben Muğlaspor için ne yapabilirim demiş. Gerçekten bu bizim için çok değerli, çok önemli. Çünkü başka Muğlaspor yok. Adı Muğla arkadaşlar. Muğla dediğiniz zaman Bodrum'da Muğla'nın bir ilçesi. Her ne kadar dünya çapında bir ilçe gibi olsa, Küçük İstanbul dense de yine Fethiye dünyanın en güzel kentlerinden bir tanesi ama o da Muğla'nın bir ilçesidir. Marmaris'te Datça'da Muğla'nın ilçesidir. Menteşe olarak bizler de merkez ilçe olarak Muğla ilçesiyiz. Muğla hepimizi kaplayan 13 tane ilçesi olan bir ilimizin adı. Ve bu ili temsil eden de 54 yaşında bir Muğla sporumuz var. Bunu da hep beraber sahip çıkmak gerekiyor. Gerçekten günümüzdeki ekonomik sıkıntılarla beraber de son yıllarda çok büyük sıkıntılar, problemler yaşanıyor. Ama bugüne kadar bunu Muğla sevdalar yaşattı. Bugün de ülkenin en büyük ekonomik sıkıntısı olduğu bir dönemde bugün Ermaş Limited şirketi, Ermaş Anonim Şirketi Muğlaspor için ben de varım demiş, ortaya çıkmış. O yüzden bu bizim için çok değerli, çok kıymetli. Ben basın önünde sizleri tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Mustafa Bey, iyi ki varsınız. Sizlerle beraber el birliği içinde, gönül birliği içinde Muğla sporumuzu geçmişte olduğu gibi inşallah hep beraber hak ettiği noktaya getireceğiz.
Sağ olun. Teşekkür ederim başkanım.
Altyapıya daha çok önem vereceğiz. Altyapıda çocuklarımız sadece futbolda değil, diğer branşlarda da spor yapacaklar. Ve spor yaparak, sosyalleşerek ben inanıyorum ki kendi derslerinde daha çok başarılı olacaklar. Bunu yapmak benim, başkanın, sizin tek başınıza yapabileceği bir şey değil. Bu beraber olursak yapabileceğiz. Bugün bu toplantı da bu beraberliğin bir göstergesi. Tekrar ben Menteşe Belediye Başkanı olarak yaptığınız destek için, bu birliktelik için Muğla halkı adına, Menteşe halkı adına sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz sevgili başkanım. Valla böyle güzel hem kulüp başkanımızdan hem Menteşe Belediye Başkanımızdan böyle güzel şeyler, övgüler duymak hakikaten göğsümüzü kabarttı. Çok teşekkür ediyorum öncelikle.
Başkanımızın ve başkanlarımızın da söylediği gibi bu işler gönül işi. Yani belediyecilik de ne kadar gönül işi ise kulüp yöneticiliği de sizlerin de bu gösterdiğiniz çabalar bir öncelikle yürekten, gönülden, gönüllülük esasına göre olan işlerdir. Yoksa bu işler maaşla, parayla, pulla, zorla yaptırılamaz. Nitekim sivil toplum örgütleri de öyledir. Biz de işte 2000 yılında kurmuş olduğumuz bizim sektörümüzün Muğla Mermerciler Derneği'ni bugün büyüttük. İşte 21 sene oldu. Bu kulüp binasına bu girişim herhalde ikinci girişim oluyor herhalde. Bir inşaat esnasındaydı. Mermerlerini yapıyorduk o zaman. Şimdi böyle bir şey nasip oldu. Tabii ki bu işler sevinçlerde olduğu gibi üzüntülerde de mutluluklarda paylaşılınca anlam kazanır. Bizler de Muğla'dan ekmeğini kazanan sanayiciler, iş adamları olarak yine Muğla'ya kazandıklarımızı paylaşma kültürüyle büyüdük, böyle yetiştik. İşletmelerimiz Ermaş bünyesinde Seydikemer'de başlayıp işte Ula'da, Menteşe'de, Yatağan'da işletmelerimiz var. Bunların tabii birçoğu kırsalda işte ocaklar, fabrikalar ama her bulunduğu bölgenin insanına, yöreye el uzatıyoruz gerçekten. Biz ne yapabiliriz diye belediyeleriyle birlikte, oradaki sivil toplumla birlikte bizim üstümüze ne düşüyorsa biz de her zaman bunları kendimize bir gönül borcu olarak bildik. Bu şekilde zaten şehirlerin gelişimi böyle olur. Başkanlarım gelmeden az önce biz binanın yapımında değerli Muğla büyüğümüz Sıtkı Koçman rahmetli büyüğümüzün eseri olduğunu konuşuyorduk. Biliyorsunuz arkadaşlar, Sıtkı Koçman bir Türkiye Cumhuriyet tarihimizin ilk madencilerindendir. Kendisi maden mühendisidir. Babası Osmanlı'nın üst düzey bürokratıydı. Ve bu bölgeden kazandıklarını bu bölgenin her ilçesine bir eserler bırakarak dünyadan göçtü gitti. Bu çok önemli bir şey. Yani bir isim bırakmak, eser bırakmak. Biz de kendimizi nacizane kendi çapımızda Sıtkı Koçman'a örnek aldık diyebilirim. Yani ben de bir madenciyim. Ben de babamın ismini yaşatmak için Ula ilçemizde bir Anadolu Lisesi yaptırmıştım. Allah bize fırsat verirse diğer ilçelere de bunun gibi eserler bırakmak isterim. Tabii ki bu şirketlerin büyümesi, gelişmesi Mülki idarelerin de destekleriyle olur arkadaşlar. Biz Kocaeli'nin sanayi ilçesi olan Gebze'den Muğla'ya göçtük geldik 1985 yılında. O dönemde tesadüfen Ula Belediye Başkanı ile tanışan rahmetli babam Ula'ya atölyeyi kurdu. Belediye Başkanı Sadi Bey, ya Hüseyin Bey gel bizim Ula'ya yap da her ne yapıyorsan Ula'da da bir şey olsun. Ki mermer varlığı yoktu biliyorsunuz o dönemde Muğla'da hiçbir mermer işletmesi yoktu. Bunlar büyük vesileler oluyor. Şeyler de, yatırımlar da, diğer sosyal sorumluluklar da vesile oluyor. Benden küçük olsun, büyük olsun bürokratlara da söylüyorum. Yani imkanı olanları sizlerin teşvik etmesi lazım. Yani spor kulüplerine olur, okul yaptırmaya olur, derneklere olur. Öyle teşvik etmeleri sonucunda bu bölge daha çok zenginleşir, daha çok kalkınır. Böyle bunlara inanıyorum yürekten. Ve yine de Bahattin Başkanımızın dediği gibi biz sadece işimize bakıp köşemize çekilemeyiz. Yani biz sonuçta sosyal bir varlığız. Ayrıca da arkadaşlar biz aile olarak da, yani çekirdek aile olarak da kalabalığız. Yani biz toplam 9 kardeşiz ve hepimiz Muğla'da yaşıyoruz. Ablalarımızla, kardeşlerimizle, onların çocukları da, onların torunları da artık etle tırnak gibiyiz. Yani Muğla'dan bir sürü kız aldık, kız verdik. <laughs> Muğlalı oluverdik gari. <laughs> Şimdi 54 yaşında deyince Bahattin Başkan dedim, acaba benim yaşımı nereden biliyor ama çok tesadüf Muğla Spor'da ben aynı yaştaymışım. <laughs> Bu da güzel bir tesadüf oldu. Çok teşekkür ediyorum. Sayın basın mensupları, değerli yöneticiler, başkanlar. İnşallah Muğla Spor'umuzu da daha güzel yerlerde de her zaman görürüz. Biz Ermaş Madencilik ailesi olarak zaten uzun yıllardır bize düşen görevi, bize verilen ödevleri hep yerine getiriyorduk. Bu sefer başkanımızın sempatisi daha ağır bastı. Biraz daha kucak açalım dedik Muğla Spor'a. Hayırlı uğurlu olsun diyorum herkese.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Evet, buradayız efendim. Başkan buradayız. Teşekkürler. Teşekkürler efendim.
Hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Buyurun başkanım.
Başkanım bakar mısınız lütfen? Teşekkür ederiz.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet.
Sağ olun.
Doğru.